Hiç kimseyi görmek istemiyorum. Siyasetçilere güveni kalmadı insanların. İşleri güçleri meclise girene kadar, ondan sonra alıp ceketi başka tarafa geçiyorlar. O yüzden siyasetçilere zerre kadar güvenimiz yok.
Görmek isteriz. Ayşe, ne dersin sen bu işe?
Şimdiki milletvekilimiz, milletvekillerimizden memnunuz. Hepsi çok güzel çalışıyor. Fikret Şahin, Ahmet Akın, Ensar Aytekin.
Ensar Aytekin.
Hepsinden memnunuz. Yine e, bu şekilde doğru adayların çıkacağına inanıyorum.
Murat Akkaya e, abimizi görmek istiyoruz. Kendisi e, Balıkesir'in e, iş adamlarından olup yardımsever, devletine sahip çıkan bir insan ve yardımsever olduğu için biz vatandaş olarak kendisini görmek isteriz.
Aa, tanımıyorum ki yani şu anda yani fikrim yok yani adaylardan fikrimiz yok. Yani çok eskiler bu işte ilgili olanlar tanıyor olabilirler ama mesela ben sekiz on sene Balıkesir'deyim, yabancıyım, buralı değilim. Ben tanımıyorum. Hiç de denk gelmedi burada. Her gün de buradayız, oturuyoruz. Kısmet olmadı.
Milletvekili adayı AK Parti'den olsun da fark etmez yani. Aynen. E istiyoruz tabii canım kardeşim ya. Görüyoruz yani. Yıllarca çekilen şeyler, yapılan şeyler de güzel yani bence.
A- Ahmet Akın Bey'i görmek istedik. Balıkesir'e layık bir milletvekilimiz. Gerçekten halk, halkla ilişkisi iyi bir milletvekilimiz.
E, takip ediyoruz ama mesela ben C H P'yi düşünüyorum. Fakat adayını daha netleşmedi. Ben tanıyorum ama e, halkın tam bilinçli bir şekilde tanıması için daha iyi tanıtmalarını tavsiye ediyor, istiyorum yani.
İlgisiz de herhalde, bilmiyorum ki. Yani tanımadığımıza göre bir şey diyemeyeceğim.
Siz?
Maalesef siyasetle çok alakam yok. Yani yani askeri personel olduğum için dağda bayırda gezdik geldik. Yani Balıkesir kim var kim yok bilmiyoruz yani.
Ahmet Akın'ı. Gönlüm ondan yana. Bence potansiyel olarak halk onu istiyor. Bir önceki deneme gerçekleşmedi. Bu sene olursa yüksek bir ihtimal kazanacağını düşünüyorum.
Ya benim ne bileyim ben milletvekillerden benim şeyim yok ki. Alakam yok. Kim var? Milletvekili adayı kim var? Tanımıyorum ben. Gerçekten tanımıyorum ya.
Zaten milletvekili bizim Mutlu hanımefendi. Gene de onu görmek isterim.
Yücel Yılmaz olur. Yücel Yılmaz mesela olabilir. Tabii olabilir. Bence olabilir yani. Şu anda çalışıyor, bayağı aktif. Olabilir yani. Düşünülebiliriz yani.